Ulan ne oynatırsan kaşını gözünü, deli misin sen?
Esas deli arkadan geliyor.
Ha? Deli mi?
Çaktırma. Kasımpaşa canavarıdır, her yerde aranıyor.
Öyleyse hemen yakalayan.
Dur.
Ben de polisliğe terfi ederim, yakalayan mı?
Ürkütme, ürkütme. Yaklaşsın, yüzüne gülüp sonradan yakalarız.
Tamam, ben hazırım.
<laughs> Ben de hazırım.
Gülen mi?
Gül gül.
<laughs>
<laughs> Ah canım benim.
Gülürüm.
Çaktırma, geliyor.
<laughs> Gelin.
<laughs> Gül gül. <laughs> İşte böyle havalarda zaten.
Gülürüm. Ya.
<laughs> Geldi.
Geldi. Nasılsın beyefendi?
İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl?
Kaynanam iyi ulan.
Bu vurdu ağabey.
Kanuna vurdun ha? Sen şimdi görürsen.
Ne vuruyorsun lan?
Bana tokat ha!